Manşet. Gerçek çok net.
Özelde Kahramanmaraş'ın, genelde ise tüm dünyanın dondurmadaki markası olan ve gösterdiği başarıyla hedeflerine bir bir ulaşan Mado, üretim potansiyelini ve ürün çeşitliliğini her geçen gün arttırmaya devam ederken, her bayram öncesi olduğu gibi bu Ramazan bayramında da tatlılarıyla ağızları şenlendirecek. Kahramanmaraş'ın dünyaca ünlü markası Mado, birbirinden enfes fıstıklı, cevizli tatlı çeşitleriyle Ramazan Bayramı'nda vatandaşların ağızlarını tatlandıracak. Tam kapanma nedeniyle tatlılar bu yıl online siparişle servis ediliyor.
Yaşım altmış beş. Bu yıla kadar böyle bir pandemi görmedik. Böyle bir yaşantı içerisinde olmadık. Tabii buruk bir şekilde bu Ramazanımızı e, ihya ettik. Ki bu zaman zarfında tabii insanlar evlerinden dışarıya çıkma yasağı var. Tabii buna sağlığımız için uymak zorundayız. Biz de o nedenle Kahramanmaraş'ta e, evlere servis yapmak kaydıyla bu bayramlarını evlerinde kutlama, onların dışarıya çıkmama adına biz de onlara yardımcı olarak yani dükkanımızı misafirlerimizin ayağına götürmek üzere tatlılarımızı her şeylerini hazırladık. İnşallah Kahramanmaraş'ta insanlar evlerini arayacak. Biz de evlerine götürerek servislerini yapmak kaydıyla bu bayramı böyle geçireceğiz. İnşallah e, güzel bir bayram olur. Evlerimizde evet buruk bir bayram olacak ama şimdiden herkesin büyüklerinden ellerinden öpüyorum. Kahramanmaraş tabii bizim arkamızda durdu. Bu markayı bu şekilde hale getirmek için bunlara sahip çıktı. Biz de küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öpmek kaydıyla buradan Kahramanmaraş'ın bayramını kutluyorum. İnşallah diğer bayramlarda böyle bir bayram geçirmeyiz. Bu illetten kurtuluruz diyorum. Tabii e, bu bayramda tatlılarımız e, bir telefonla evinizde.
Manşet. Gerçek çok net.